Çocukken alay ediliyordu fakat artık büyüdü. İnanılmaz azim. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Bizim hayatımızın en önemli parçası olan umuttur. Umudunu veya azmini yitirirsen işte o zaman gerçekten kaybedersin. Anlatacağımız bu hikayeler hepinize örnek olacak nitelikte. Gelin bu azimleriyle herkesi hayran bırakan bu kişilere hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoları devamı için videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İlk hikayemizde zorlu bir hayat geçiren bir kızın hikayesi var. Qian Hongyan'a daha dört yaşındayken Çin'in Yunnan bölgesinde evinin yakınlarında bir kamyon çarptı. Hayatta kaldı fakat ağır bir bedel ödedi. Ailesinin ekonomik gücü rehabilitasyon merkezine ve protez bacaklara yetmediği için doktorlar bacakları kesmek zorunda kaldı. Büyük babası Qian vücudunu içine koyabilsin diye eski bir basketbol topunu kesti. Yürüyebilmesi için de demirden yapılmış tutma yeri olan iki tane destek buldu ve bunlarla Qian'a nasıl yürüyeceğini gösterdi. iki bin beş yılında basketbol topundan yapılmış yürüteciyle fotoğraflanan Qian, kendi bölgesinde küçük bir ünlü oldu ve basketbol kızı ismini kazandı. Daha sonra onun sıra dışı durumu uluslararası kitlelere ulaştı. Yeni keşfedilmiş ünü ve bağışlar sayesinde ona protez bacaklar kazandıracak yer Pekin'e gidebildi. iki bin yedi yılında engelli gençlere yönelik yüzme takımı olan South of the Cloud takımına katıldı. Başlarda başını suyun üstünde tutmak Qian'a zor gelse de Paralimpik oyunlarında yarışma isteği onu motive etti. iki bin dokuz yılında Ulusal Çin Paralimpik Oyunları yüzme müsabakasında yarışan Qian şampiyon oldu. Daha sonra yüz metre kurbağala yüzme müsabakasında altın madalya aldı ve son olarak iki bin on altı yılında on altı yaşındaki atletimiz kendisini Rio Paralimpik Oyunlarında buldu ve bu onun için asla son değil. Sürekli olarak oyunlara katılmayı planlıyor. Qian'ın hikayesi ailesi ve sevenleri dışında engelli olan tüm insanlara ışık tuttu. Engelli olmanın başarı elde etmek için aşılmaz bir tabu olmadığını gösterdi. İkinci hikayemizde kolları ve bacakları olmamasına rağmen sevdiği oyunlardan kopmayan Tio Satrio var. Batı Java kentine bağlı Penawangan'da yaşayan on bir yaşındaki Mimi, Wawan Satrio çiftinin oğulları Tio kol ve bacakları olmadan dünyaya geldi. Hamileliği boyunca oğlunun durumundan habersiz olduğunu söyleyen anne Mimi, doğumdan sonra bile ebenin kendisine her şeyin normal olduğunu söylediğini ifade etti. Oğlunu bu şekilde kabullendiğini ve sevdiğini belirten anne Mimi, kocası Wawan ile birlikte Tio'ya bakmanın tam zamanlı bir iş olduğunu kaydetti. Kendilerinden uzakta, başka kentlerde yaşayan dört çocuklarının daha olduğunu belirten Mimi, Tio'nun bazı şeyler kendisi yapsa da yıkanma ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarına kocasıyla kendisinin yardım etmesi gerektiğini bildirdi. Devlet tarafından verilen mali desteğin bir yıl önce kesildiğini söyleyen Mimi, Tio'nun günlük bakımı nedeniyle bir yere gidemiyoruz dedi.
Her sabah evden motosikletle alınıp özel bir okula gittiği belirtilen Theo'nun matematik ve din bilimleri derslerinde diğer öğrencilere göre daha başarılı olduğu bildirildi. Kalemi ağzıyla tutup yazan Theo için öğretmeni Budivati Baş, Theo'nun I Q'su çok iyi. İkinci sınıfa gitmesine karşın çarpma ve bölme yapıyor, dördüncü sınıf matematik problemlerini çözebiliyor diye konuştu. Budivati Baş, arkadaşlarının kendisini çok sevdiğini ve okulda da yardımcı olduklarını söyledi. Aynı zamanda bir oyun bağımlısı olduğu belirtilen Theo'nun arkadaşlarıyla PlayStation oynayıp mutlu olduğu belirtildi. Ve son hikayemize geçiyoruz. Peru'da bacakları uyluk kemiklerinden ayak bileklerine kadar yapışık olarak doğduğu için küçük deniz kızı olarak anılan ve iki bin dört yılında geçirdiği ameliyatla bacakları ayrılan Milagros Cerron hızlı bir düzelme gösterdi. Küçük deniz kızı olarak anılan ve geçirdiği ameliyatla bacakları ayrılan Milagros Cerron sağlığına on yaşında kavuştu. Adı İspanyolca'da mucize anlamına gelen Milagros'un tamamen iyileşmesi, cinsel sindirim sistemi ve diğer organlarının düzelmesi için beş yıl içinde iki operasyon daha geçirmesi gerekiyordu. Deniz kızı sendromu yüz binde bir kişiye görülüyor. Deniz kızı sendromuyla doğan bebekler birkaç saat içerisinde ölüyor. Bundan dolayı Milagros'un bu kadar yaşaması bile bir mucize olarak görülüyor. Yürürken zorluk çeken Milagros ilk adımlarını hareketli ve dans parçası eşliğinde attı ve kendisini izleyenlere küçük bir dans gösterisi bile sundu. Milagros'ta ilk adımlarla birlikte hiperaktivitenin gözlendiğini söyleyen doktorlar küçük kızın artık daha sıkı denetim altında tutulduğunu söylediler. Ancak küçük kızın tam olarak yürüyebilmesi ve sağlığına kavuşabilmesi için erişkinlik dönemine kadar ameliyatların süreceği ifade ediliyor.